Hemen önden başlayalım. Aşırı alçak bir araba. Yani, yani şuraya kıç kadar araba aslında. <laughs> Burama geliyor. Bu arabada A L A iki sıfır sistemi var. Burada gördüğünüz flaplar yüksek hızlara çıktığınız zaman tamamen sürtünmeyi azaltmak için çalışıyor. Bütün havayı alıyor, akıtıyor böyle. Frenleme yaptığınızda flaplar açılıyor. Maksimum sürtünme kuvveti, yani aerodinamiğin en maksimumunu kullanıyor. Karbon monokok şesi. Fakat araba karbon monokok olmasına rağmen kaç kilo abi?
Sıvılarıyla ağırlığı bin yedi yüz sekiz kilo.
doksan litrelik benzin tankıyla sadece bütün menzili üç yüz yirmi kilometre. Ya inanılmaz, arkaya doğru geliyoruz. S V J stickerları. A L A sistemine yine geleceğim. İnanılmaz kocaman bir spoiler var. Önden gelen havayı buradan alıyor. Bunun içinde bir tane mekanizma var arkadaşlar. Gerektiği zaman bunun ikisini de açıyor. Arabayı yere basıyor. Sürtünme kuvvetini bütün rüzgar üstüne akıtıyor. Virajlara girerken de bunun bir tanesini kapatıyor. Ve araba daha iyi viraj alsın diye viraja girdiğin tarafı yere bastırıyor abi. Ya teknolojiye bak ya. İki tane egzoz çıkışı. Sesi inanılmaz.